Hadi çık hadi kızım, tutarak çık hadi, düşme ha. Hadi Almina. Hadi gel gel, tamam gel, onlara tutma sen, gel. Gel. Hadi oynama oyunları, gel hadi. Gel yukarıya kay hadi. Kaydırağa git hadi yavaş yavaş. Tut tut oraya tut. Tutarak çık ha. Aferin. Hı. He. Oradan gel, oradan değil, öbür taraftan, öbür taraftan. Yavaş yavaş biniyorsun, tamam mı? Ayakta atlama, atlama. Oturarak kay, oturarak. Oturarak kay, atlama, tamam mı? Oturarak, oturarak. Otur öyle kay, hadi bakayım. Kaymayacaksın mı? Tamam oradan mı kayacaksın? Kay bakalım, oradan kay, fark etmez hadi. Tamam oradan kay hadi. Abla sana diyor abla. Abla diyor sana bak. Şey genç kaç oradan kaç. Kay hadi kay. Bak abla kaydı, sen de kay ha. Abla kaydı, sen de kay ha. Otur otur ha. Hadi kay. Hop. <laughs> Tamam. Hadi gel yukarıya şimdi hadi. Park olmasa ne olacaktı ya? Çocuk dolu burası.
Ben de çıkabilirim ki.
on dört senedir buradayım. Ancak bir park yapıldı bu Türkoba'ya. Başka bir şey yok. on dört sene oldu. Oğlum oraya çıkıyorsun ama düşersin ha. Onun üstüne çıkılmıyor. Düşersin bak. Sadece ipten çıkılıyor o kadar. Sadece ipten çıkıyorsun o kadar. Üzerine çıkılmıyor onun. Düşersin kafanı kırarsın. Herkes, sen herkese bakma. Herkese bakarsan başına çok iş gelir. Gel. Almina gel bu tarafa, vurur sana gel. Gel sana vururlar, gel bu tarafa. Bu tarafa gel Almina. Almina. Parkı geldi mi kendini kaybediyor. Hiç dinlemiyor, laf dinlemiyor hiç.